Herkese yeni bir ETS2 videosundan selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyuna yeni MAN TGX aracı eklenmişti. Dün zaten videosunu ve incelemesini çekmiştik. Bugün de arkadaşlar bu araçla birlikte kendi evimden çıkacağım. Bu evimi zaten daha öncelerde videolarını çekmiştim. Açıklama kısmından bulabilirsiniz indirme linkini. 1.47'deyim şu anda. Bu evi yanlış hatırlamıyorsam 1.46'da yapmıştım. Şu anda herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmadan çalışıyor. Herhangi bir güncelleme falan da yapmadım. Bu araç arkadaşlar filoma, yani kendi ETS2 dünyasındaki şirketime dahil ettiğim ilk yeni MAN diyebilirim yani. Zaten dün incelediğimiz araç bir inceleme aracıydı. Ne var ne yok diye bakmıştık. Bu da görmüş olduğunuz gibi normal aynalı bir şekilde hafif böyle beyaz, yani metalik beyaz diyelim rengiyle birlikte artık yollarda olacak. Uzun bir şekilde, yani uzun bir sürece bu aracı kullanmayı düşünüyorum. Gerçekten ETS2'ye eklenen, son yıllarda eklenen araçlardan en çok keyif aldığım bu oldu diyebilirim. Yani en son galiba yeni Scania kasası geldiğinde bu kadar kullanmıştım diye hatırlıyorum. Onun dışında gerçekten çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, hani sürekli beni oyuna çeken bir araç oldu diyebilirim kendisi için. Arkaya da yeni bir Krona dorse attık. Dorsemiz de yeni. Araç rengiyle aynı şekilde yaptım. İşte kornalar falan şu anda maksimum ekleyebileceğim tüm parçaları ekledim diyebilirim. Güneşliği falan da yine kendime göre dizayn ettim. Böyle bir araç yaptık. Lafı daha fazla uzatmadan içine geçelim ve yolumuza çıkalım. Bu arada bilmeyen arkadaşlar olabilir. Şu anda İstanbul'dayız. Burayı kendim düzenlemiştim. Daha önceki videolarda zaten dediğim gibi nasıl yapıldığıyla alakalı bilgiler verdim. Linkini paylaştım. O videolardan indirebilirsiniz. İçini de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle battaniyemiz falan, yastığımız, yine çantamız falan var. Bence güzel oldu. Zaten çok da fazla hani dün detaylarına baktık. Yani son videomuzda detaylarına baktık. Çok da fazla bir şey ekleyemiyoruz ama yine de şık ve güzel, yani kendine çekiyor araç. Şöyle hemen marşımızı yapalım. Otomatik vites kullanıyorum. Normalde sıralı kullanıyordum ama böyle gerçeğe yakın araçları, nasıl diyeyim, heves ettiğim, böyle hani araç gerçekten olmuş dediğim araçları falan daha çok gerçekçi oynamaya çalışıyorum. Şöyle GPS'imizi de açalım. Çünkü İstanbul'dayız. İstanbul içinde bir sefer yapacağız. GPS'imiz lazım olacaktır. Yani filoya yeni araçlar dahil edeceğim. Bu arada dünkü videomuzda da gidip bakabilirsiniz. Kameralı ayna versiyonunda o ekranın iç kesimlerinde bir uyarı veriyor. Yani turuncu uyarılar veriyor köşelerde. Şuraya takmış olduğumuz sensörler vasıtasıyla birlikte ölü bölgeyi, kör noktayı kaldırıyor. Burada da şu anda görmüş olduğunuz gibi direklerde turuncu lambalar yanıyor. Yani sağ tarafımızda veya şöyle sol tarafımızda bir şey olduğu zaman, cisim olduğu zaman bizlere uyarı veriyor. Sağımızda araba olduğu için şu anda turuncu ışık yaktı. Aynı zamanda böyle birazcık da ambiyans aydınlatması gibi olmuş böyle. O da güzel yani. Onu daha detaylı bir şekilde inceleriz. Şimdi bakın, sağ tarafımızda bir şey kalmadığı zaman turuncu lambamız söndü. O da gayet güzel bir detay. Biz birazcık gelenekselciyiz. O yüzden yani ben bu aynaları tercih ettim. Ben daha çok keyif alıyorum böyle. Diğer kameralı versiyonu da tabii ara ara kullanırız ama şimdilik bu. Kendi aracımda en azından bu olsun. Şirketimize böyle değişik değişik yine araçlar alıp onlara da ekleriz. İş versiyonunu da almayı düşünüyorum. Bu ön tamponun değişik olduğu falan böyle. Onlar da çünkü hem şık duruyorlar, güzel duruyorlar ve yüksekler tabii ki. Hani hafriyat için falan onları kullanmak gerekiyor. Aslında bir noktada tabii ki oyuna aktarma işi SCS'nin başarısı. Onun dışında aslında bu aracın tasarımı, dizaynı tamamen MAN'a ait. O yüzden de hani bu noktada aslında birçok işi onlar yapmış oluyor. Ama SCS'nin de tabii ki başarılı bir şekilde bu kalitede aktarması, bunu ya birçok hataları var, eleştiriyoruz ama tabii ki takdir de etmek gerekiyor. Ama beklediğimiz özellikler nedir mesela? Bu sensör olayları mesela şu anda yanıyor bu sensör. Oyunun ana mantığında aslında böyle bir şey yoktu. Bu araçla birlikte yeni şeylerin eklenmesi tabii ki de ne oluyor? Oyunun mantığını geliştiriyor. Mesela şuradaki Rio olayı sadece bir görselmiş. Ekstra bir şey yok.
Mesela ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum ama yeni mantıklar, yeni böyle özellikler eklenebilir. O araç gelene kadar çıkalım. Yani fabrikanın sunmuş olduğu standart özellikler şu anda kullanılabiliyor. SCS'den beklentimiz zaten bu olaylar. Yani aracın standardında ne varsa onları getir. Niye bunu söylüyorum? Çünkü oyunda hala mesela bir kabin içi aydınlatma yok. Veya işte güneşlik için güneşliklerle bir etkileşimimiz yok. Aracın içerisindeki mesela bunda var mı? Evet. Sol tarafımızda yok. Yok, varmış, tamam. Yani aşağı tutup çekebiliriz. Ne bileyim. Birçok şey var aslında etkileşime girebileceğimiz de. Yani bu birazcık daha bu mantıkta hareket etseler gerçekten çok güzel olacak. Gerçeğe dayalı, role dayalı bir oyun kafasında olsak çok çok iyi olur. Yani yapılabildiği zaman aslında yapılabiliyormuş. Şu anda görmüş olduğunuz gibi istenildiği zaman yapılabiliyor yani. Çünkü hiçbir araçta mesela o sensör olayı yok. Eğer DAF XG'de yoksa, yanlış hatırlamıyorsam DAF XG'yi bile mesela ondan bahsedeceğim. Aracın özelliklerini çok fazla bilmiyorum. Yani ilk çıktığı zaman sadece alıp inceledim, kullandım. Onun dışında işte bir videomuzda falan kullandık herhalde. Yani onun kadar şey yapmadım. Bunu cümleyi de kuramadım şimdi. Yani onu bunun kadar tercih etmedim ve kullanmamıştım. Bu arada ses olayı falan da yani gerçekten özenilmiş. Diğer MAN da öyleydi. Bu MAN'la alakalı SCS'nin özel bir şeyi var herhalde. Duygusal bir bağ da olabilir, bilemiyorum. Çünkü 2019 kasasının da, yani bunun bir önceki versiyonunun da sesi yine aynı şekilde güzeldi yani.
Yani bu araç şu anda ne istiyor? Açıkçası yalan değil, bir üst demir çubuk istiyor. Onun bir şeyini verelim. Bilgisini verelim. Yani böyle de olmaz. Çok sade duruyor. Şu anda var olan üst demir çubuğu da açıkçası çok uzun. Ve ben çok fazla kullanmayı sevmiyorum. O yüzden de şu anda takmamayı tercih ediyorum. Yani bir tuning pack gelirse gerçekten tadından yenmez. En azından Renault T-Range'de olduğu gibi Evolution modeline özel bir tuning pack yapılabilir. Diğer manlardan hariç. Bakalım park edebilecek miyiz? Uzun zaman oldu. Böyle geri geri park etmeyeli. Hop. Dokundurduk dorseyi. Şimdi biliyorsunuz daha önceki videolarda söyledim. Dönem dönem oyunu bıraktığım zaman oyuna tekrardan başlayabilmek için böyle atılımların olması gerekiyor. En azından kendim için söyleyeyim. Ya bu atılımın da olması gerçekten hani şeyin üstüne çok iyi geldi. SCS harbiden oyuncu kitlesini tutmayı çok iyi biliyor diyebilirim yani. Böyle tam ben tabii ki birçok arkadaşımız var, birçok insan var. Tam böyle oyundan bıkmışken tekrardan bir araç getirmeleri, aracın da kaliteli olması kitleyi hemen kendine çekiyor yani. Ha, bu arada ses modları falan yine kullanıyorum da manla alakalı herhangi bir ekstra bir şey yok. Sadece işte düğme sesleri falan böyle hani onları gerçek hayata çeviren mi diyeyim artık, gerçek hayata yakın yapan modlar kullanıyorum. Ses düzeltmeleri, işte hava sesleri falan. Bir beklentim de tabii ki her videoda söylediğim gibi seslerle alakalı bir beklenti. Tüm araçların sesleri gerçeğe olabildiğince yakın olsun istiyorum. İşte düğme sesleri falan, bunların da tekrardan baştan bir elden geçirilmesi gerekiyor. Umarım o günleri de görürüz yani.
Korna olayını da yine öve öve bitiremeyeceğim ama korna olayını da çok beğendim. Ekstra olarak şöyle bir durum daha var. Şimdi bu şehir içinde kullanılacak bir korna değil. Keşke bir kornalar arası geçiş olayı da bu araçla birlikte gelseydi. O da iyi olurdu yani. Bazı araçlar oyundaki bazı özelliklerin öncüleri olabiliyor bu şekilde. Mesela şu sensör olayı gerçekten çok hoşuma gitti. Yani orada sadece bir görsel olarak durmuyorlar. Bu zamana kadar çünkü SCS her zaman bu şekilde yapmıştı. Daha doğrusu bu zamana kadar demeyeyim. Son yıllarda çünkü o politikayı değiştirdiler. Aracın böyle kilit özelliklerini artık getiriyorlar. Oyuna yeni özellik olarak ekliyorlar. Bu 5 yıl içerisinde falan oldu. 5-6 yıl diyebiliriz veya. Harita konusunda da yine aynı şekilde karakteristik özellikler geliyor. Şu anda iki sensör birden yandı. Orası da yanmıştır diye tahmin ettim. Doğruymuş. Neyse sağdan gidelim. DAF XC ile birlikte gelmişti. GPS'in üzerinde yine bir saat bulunuyor. Şu anda şuradan göstereyim. Sol üst köşede. Oraya saatin eklenmesi de yine ekstra olarak güzel bir detay. Ayrıca sağ üst köşede işte Rio yazıyor. Ekranın sağında, solunda, solunda yok da sağında, üstünde ve altında imleçler var. İnşallah yani bu bir şeyin habercisidir. GPS'le bir etkileşim olayının habercisidir. Mesela Assetto Corsa'da göstermiş olduğum gibi GPS'in umarım bir ileride menüsü falan olursa o da çok güzel olur diye düşünüyorum. Ayrıca işte kalan kilometre falan gibi sürüş saatinin de olduğu ekran umarım olur. Yani hem GPS olacak. Şu anda mesela GPS'in sağ ve solu inanılmaz boş duruyor. Oraya işte hedefe kalan süre, kilometre gibi özellikler de eklenirse tadından yenmez GPS olayı. Polis de bize tampon yapıyor. Ha. Şöyle birazcık bakalım, basalım. Daha motoru açmadık, aracı sıfır aldık. Yani kilometremiz kaç? 34 kilometre. Yani yapmış olduğumuz kilometre 34 kilometre. Daha hiçbir şey. Valla söylemeyi unuttuğum başka bir şey var mı? İnceleme videosunda falan söylemediğim, değinmediğim bir nokta herhalde yok. O videoda göstermediğim, aracı özelleştirirken göstermeyi unuttuğum iki tane şey var. O da kabin kısmında. Biri paspasları değiştiriyor. Şu desene getiriyor paspasları. Diğeri de şuraya MAN logosunun üstüne, aslanının üstüne kabin içi aydınlatma, o panolar, ışık panolarını ekleyebiliyorsunuz. Ama işte kullanılacak gibi bir şey değil yani. Orada yatak var zaten. Şuraya gelelim. Şöyle şuraya park ederiz ya biz. İki dorse arası bakalım nasıl olacak. Uzun zamandır da böyle zorlanmamıştım ya.
Herhalde park edemeyeceğim. Zaten ayna açıları falan da yeni. Şöyle bir şuradan bir tur daha da sıfır görüyorum zaten. Bu arada yine gerçekçi ayna olayımız da aktif. Şuradan park edelim ya. Hem aracı şöyle dışarıdan da görmüş oluruz. Körükleri de indirelim. Öne basalım birazcık. Bugün dorseyi kırmasak iyi yani. İki defa dokundurduk. Şöyle park edebiliriz. Bu arada aynalarımız şu şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu serviste çok fazla belli olmuyor. Karbon fiber kaplaması var. Aynı şekilde şu hemen plakanın o çizgisi de tamponun üstündeki o çizgi. Orası da yine karbon fibermiş. Onlar gün ışığında daha çok belli oluyor. Onları da yine gösterelim. Devam et diyelim ve videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Tabii ki ben sürmeye devam edeceğim. Sadece videoyu burada bitirdim. Çok fazla uzun olsun istemedim video. Umarım keyif almışsınızdır. Aracımız bu şekilde. Umarım diğer videolarda da bu araçla birlikte yeni seferler düzenleriz, atarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.